Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'den mükemmel bir video gelmiş oldu. Her zamanki gibi yine Kerem Bürsin iş başında. Müthiş bir eğlenceli bir an yaşadı. Çok zorluk yaşasa da yine de bir gün değil, iki gün değil, günlerce oyalandı ve sonunda istediğini aldı. Evet arkadaşlar, tam resimdeki gibi figürünü kurdu ve çok güzel ve mükemmel bir kare ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen o mükemmel videonu severek paylaşmaktayım. Gördüğünüz gibi günlerce süren hızlı macera dolu anlar sonunda çok güzel bir şekilde sonuçlanmış oldu. Ve Kerem Bürsin'den daha da muhteşem görüntüler gelecek ki sizler için paylaşmış olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı, yorumlarınızı.